Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz ve sesiniz sizin sesiniz değil, sanki bir başkası konuşuyor gibi. Kulağa film senaryosu gibi geliyor, değil mi? Ama değil. İşte bugün bu inanılmaz durumu, yani yabancı aksan sendromunu konuşacağız. Bakın, bu sendromu yaşayan Julie Matias ne diyor? "Aynaya bakıp konuşuyorum ama bu benim sesim değil." Yani o kadar sarsıcı bir durum ki insanın kendi sesine yabancılaşması, düşünmesi bile zor gerçekten. Şimdi bir anlığına durup düşünmenizi istiyorum. Bir sabah kalktınız, ağzınızı açtınız ve tamamen farklı, yabancı bir aksanla konuşuyorsunuz. Aileniz, arkadaşlarınız şok içinde. Ne yapardınız? İşte bu kafa karıştırıcı durum, bu sendromu yaşayan insanlar için maalesef her günün acı gerçeği. Peki bu kadar tuhaf bir şey gerçek olabilir mi? Yani biri kalkıp da bir anda yabancı aksanıyla konuşmaya başlayabilir mi? Yoksa hepsi bir aldatmaca mı? İşte şimdi bu gizemin perdesini aralıyoruz. İşte bu şüpheciliği özetleyen bir yorum, aksanı bazen gelip gidiyor gibi, sanki rol yapıyormuş gibi. Zaten bu sendromla yaşayanların en çok karşılaştığı şey de bu. İnsanlar inanmıyor, rol yaptıklarını düşünüyorlar. Bu da yaşadıkları zorlukları kat be kat artırıyor tabii ki. O zaman gelelim asıl soruya. Bütün bu şüpheleri bir kenara bırakalım. Yabancı aksan sendromu gerçekten tıbbi bir durum mu yoksa sadece abartıdan ibaret? Hadi gelin, bilim ne diyor ona bakalım. Cevap net bir şekilde evet. Evet, bu gerçek bir tıbbi durum. Çok nadir, evet. O kadar nadir ki 1907'de ilk kez tanımlandığından beri tıbbi olarak onaylanmış vaka sayısı sadece 100 civarında. Ama bu onun bir kurgu değil, belgelenmiş bir gerçek olduğu anlamına geliyor. Peki tam olarak nedir bu sendrom? Bakın, en önemli ayrım şu. Bu durum gidip yeni bir aksan öğrenmek gibi bir şey değil. Kesinlikle değil. Bu, beynin konuşmayı sağlayan kasları kontrol etme şeklinde bir bozulma. Yani kişi isteyerek farklı konuşmuyor. Beyinde bir şeyler yolunda gitmiyor. İşte bu farkı anlamak çok önemli. Normal, gerçek bir aksanın kendine göre kuralları vardır, bir tutarlılığı vardır. Mesela örnekte gördüğünüz gibi Boston aksanında biri bazı kelimelerde R sesini yutar, bazılarında yutmaz. Bu bir kuraldır. Ama yabancı aksan sendromunda böyle bir tutarlılık yok. Hasta R sesini her yerde yutabilir ya da rastgele söyleyebilir. Çünkü olay bir dil kuralı değil, sesleri doğru çıkarma mekanizmasının bozulması. Peki beyindeki bu aksaklığa ne sebep oluyor? Gelin şimdi işin biraz daha derinine inelim ve en yaygın nedenlere, yani fiziksel sebeplere bir göz atalım. Sendromun tarihine baktığımızda ne kadar dramatik hikayelerle karşılaşıyoruz, bakar mısınız? Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan o olay. Norveçli bir kadın başına bir şarapnel parçası isabet ettikten sonra bir anda Alman aksanıyla konuşmaya başlıyor. Düşünün o dönemi. Kadın casus zannedilip toplumdan dışlanıyor. İşte bu durumun sadece tıbbi değil, ne kadar ciddi sosyal sonuçları olabileceğinin de acı bir kanıtı.
Peki günümüzde bildiğimiz nedenler neler? Genellikle vakaların arkasında beyinde somut, fiziksel bir hasar yatıyor. Özellikle konuşma merkezlerini etkileyen bir hasar. Mesela inme, yani felç, en sık görülen nedenlerden biri. Ama bunun yanında ciddi kafa travmaları, beyin tümörleri, hatta MS gibi hastalıklar da bu sendromu tetikleyebiliyor. Ama burada umut veren bir nokta da var. Mesela bu vakada olduğu gibi. 72 yaşındaki İspanyol bir hasta inme sonrası İngiliz aksanıyla konuşmaya başlıyor ama sadece 3 ay sonra tamamen eski konuşmasına geri dönüyor. Yani bu demek oluyor ki yabancı aksan sendromu her zaman kalıcı değil. Beyin kendini onardıkça ya da altta yatan sorun çözüldükçe hastanın sesi de normale dönebiliyor. Bu gerçekten harika bir haber. Şimdiye kadar hep beyindeki fiziksel hasarlardan bahsettik ama işin bir de madalyonun diğer yüzü var. Daha karmaşık, daha az anlaşılan bir tarafı, psikolojik kökenler. Bazen şöyle bir durum oluyor, doktorlar hastanın beynini tarıyor, MR'lara bakıyorlar ama hiçbir fiziksel hasar, hiçbir anormallik bulamıyorlar. İşte bu vakalara psikojenik yas deniyor. Yani sorun beynin yapısında, donanımında değil, daha çok yazılımında, zihnin işleyişinde veya altta yatan psikolojik bir durumda aranıyor. Peki hangi psikolojik durumlarla ilişkili bu sendrom? Yapılan bir araştırma gösteriyor ki vakaların 1/3'ü, yani en büyük pay, konversiyon bozukluğuyla bağlantılı. Belki bu terimi ilk defa duyuyorsunuzdur, şöyle açıklayayım. Bazen çok yoğun bir stres veya travma vücutta fiziksel bir belirti olarak ortaya çıkıyor. Kör olmak, yürüyememek ya da işte bu vakada olduğu gibi konuşmanın bozulması gibi. Zihnin bedeni etkilemesinin ne kadar güçlü bir örneği aslında. Bu da bize sendromun ne kadar karmaşık olduğunu ve sadece beyin hasarıyla açıklanamayacağını gösteriyor. Tamam, bilimsel açıklamaları, nedenleri bir kenara koyalım şimdi. Asıl önemli olan bu durumu yaşayan bir insan için hayatın nasıl bir şeye dönüştü. Çünkü inanın bana bu olay sadece tuhaf bir aksanla konuşmaktan çok daha fazlası. Bu kimliğini kaybetmekle ilgili bir şey. Newcastle Üniversitesi'nden Nick Miller'ın şu sözü durumu o kadar güzel özetliyor ki, konuşma şeklimiz, içsel benliğimize açılan bir penceredir. Düşünsenize, sesimiz bizim parmak izimiz gibidir. Kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, karakterimizi yansıtır. Peki ya o pencere bir sabah bambaşka bir manzaraya açılırsa ne olur? Aynaya baktığınızda gördüğünüz kişiyle, konuştuğunuzda duyduğunuz ses aynı kişi değilse? İşte o zaman hayat cehenneme dönebiliyor. Depresyon, anksiyete kapıyı çalıyor. En yakınınızdaki insanlar, aileniz, arkadaşlarınız bile size şüpheyle bakmaya başlıyor. Rol yaptığınızı düşünüyor. Alay edilme korkusuyla sokağa çıkamaz hale geliyorsunuz. Doktor doktor gezip doğru teşhisi alamıyorsunuz. Hatta işinizi bile kaybedebiliyorsunuz. Ve en kötüsü kendi hayatınızda bir yabancı gibi yapayalnız hissediyorsunuz. Psikolojik yükü gerçekten çok ama çok ağır.
Zaten hastaların kendi ifadeleri de her şeyi anlatıyor. Yalnız, izole edilmiş, korkmuş ve iyi bir dostumu kaybetmiş gibiyim. Kendi sesini kaybetmek, düşünsenize, en yakın dostunuzu kaybetmek gibi. Her kelime kurduğunuzda kendi ağzınızdan bir yabancının sesini duymak. İşte bu, onların yaşadığı gerçek. O zaman toparlayacak olursak, bu anlattıklarımızdan aklımızda kalması gereken 3 önemli şey var. 1. Yabancı aksan sendromu uydurma değil, sonuna kadar gerçek ve tıbbi bir durum. 2. Sebebi ya beyindeki fiziksel bir hasar olabiliyor ya da bazen psikolojik kökenli olabiliyor. Ve 3. Belki de en önemlisi, bu sadece komik bir aksan meselesi değil, insanın kimliğini, benliğini derinden sarsan çok ciddi bir durum. Ve sizi şu düşündürücü soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bilimsel kısmını geçin bir anlığına, felsefi olarak bir düşünün. Eğer sesiniz, sizi siz yapan en temel özelliklerden biri artık size ait değilse, o zaman siz kimsiniz? Gerçekten de üzerine uzun uzun düşünmeye değer.